Arkadaşlar günaydınlar. Bugün erken kalktım, saat 7. Üzerimi giyindim, ahır elbiselerimi yine. Eksi 13 derece. Yeni baktım telefondan, termometreden. Şimdi işlemlerimize yine başlayacağız. Abo. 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 Çok soğuk. Şimdi boncuk. Boncuk. Nasılsın oğlum? İyi misin? Günaydın. Bismillah. Merhaba, merhaba kızlar, merhaba oğlanlar, günaydınlar, merhabalar. Karel. Şimdi hayvanlarımızı kontrol edelim. Açılan maçılan var mı? Kesmede bir şey yok. Deneler, deneler, deneler. Fıstıklar merhaba. Baylar ve bayanlar, merdivenden kayanlar, günaydınlar. Şimdi işlemlerimize bağlayalım, altını çekelim. Full time yine başlıyoruz, zirvedeyiz. İyi kaş. Şimdi sağıma başlayalım. Kuzuyu boğayır. Köpeği bırakmıyor. Geleyim, geleyim. Sütümüzü doldurduk, şimdi verelim. Samanlar torbayla getirdim. Bugün içeride vereceğim hayvanlara. Dışarısı soğuk. Çok soğuk. Hayri çekelim, Hayri kaldı. Hayri, Hayri. Hayri, Hayri. Merhaba lan. İnekleri yemledim. Şimdi de sıra kimde? Sıra keçilerde. Küçük küçük durma, torbayı dağıtacağız. Gel.
La. Yiyipler mi? Yiyipler. Hadi yerinize, hadi yerinize. Şimdi kazları, tavukları çıkaralım. Çukuruk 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 çukuruk. Çu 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 çu. Kız kız. Bunları da içeri koyalım. Bunlar için de dışarısı soğuk. Çu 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 çu. Sütümüzü de sütçüye hazırlayalım. Yarım kova var, idare eder artık. Ağzını da örtelim gidelim. Malın altını dökelim. Ahırda kuşlarımız da var. Onları da dışarı çıkaralım. Onlar da bir soluklansınlar. Karayel. Devam ediyoruz. Biz var bugün kaymakamlığa gelmek. Orada hayvancılıkla ilgili seminer var. Ona katılmak.
Oltayla balık tutmayı bilmiyor. Bakın. Adam protein, kaliteli ve ucuz proteini geliyor bizim köyden götürüyor. Bizim köyden balık tutmayı bilmiyor. Acından dönüyor. Bundan 70 sene önce.
Ya ben işte ahırım geniş, hayvan oraya bırakıyorum, yine ishal oluyor. Aşıda ama neden oluyor?
Altı tane. Bacayı basıyor musunuz?
Var hocam basanlar.
Kapıyı da
Komedi bir hale getirdik. Bazayı bastırdık mı diye kendi arkadaşlarımızla konuşuyoruz yani.
Ben bunların köyünde geçen sene veteriner bir arkadaşla gittik birinin ahırına.
Keçilerimizin suyunu doldurduk. Şimdi gidelim ineklerinkini dolduralım. Baba ineği dışarıya çıkaracağım. Ağılda yedirmeyi düşünüyorum yine. Saat 2. Hayvanlarımızın akşam yemeği için hazır bulunuyoruz.
Karayel. Ne daha yiyorsan Karayel? Sabahınkini bitirmemişsin. Ho ho. Şuş şuş. Geri gel. Geri gel. Ho. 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 Kızgınlık göstermeye başladı. İnşallah boğaya gelir de tohumlarız. Geldim la geldim. Su içsin, su su su. Birazdan yemleyeceğim, birazdan yemleyeceğim. Gel haydi gel. Danalarımızın otunu da verdik. İneklerimizi de yemledik. Kız kız. Kız. Aha, alıp gidelim. Şimdi biraz da Karayel'e götürelim. Boncuk. Boncuk ne yapıyorsun? Güneşlenirsen boncuk. Karayel'e buradan verelim. Karayel. Gel. Al oğlum. Şık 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 şık. Dur şimdi. Kazanımızı yakalım. Peteğimizin gözlerini temizleyelim, dolmuş.
Ben
Mən çəkmə? Niye?
He, şey deyir ki, yengemle sen niye koyursun? Kesin koysun. O ne ona yengem de koysun.
Yok ya.
<laughs>
Ne farş eləyeceksiniz. <laughs> Bütün dünyaya farş eləydik.
Vallahi ne bize birinde.
Çəkəcəm. Tren tren oynuyor.
Hoş. Geri gel. Oho. Oho. Yer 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 yer. Yer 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 yer. Oh. Dur haydi haydi emsin. Sütümüzü de dolduruyorum. Belki cırıngıl çıkar. Tamam, gelirim.
Traktör.
Oyuncak traktörmüş. Oyuncak traktör mü?
He.
Sen nerede gördün ki traktörü?
Çınar evde görmüştüm.
Çınar'ın elinden alaydın.
Vermedi Çınar.
Kulağın dibine bir şille çekeydin.
Çekmedi.
Hey ne olar senden oğul mu olar he?
Çok çok çekti.
Traktör istiyor.
Ne yapsana?
Traktör.
Oyuncak traktör.
Traktör niye değil mi?
Nece?
Kimin neyi var?
Çınar atı var.
Senin de gerçek atın var. Bak. Karayelimiz var bizim. Onun yoktu ama değil mi? Şimdi bitirdik mi? Şimdi eve gidelim de lambalar söndüreyim. Akşam oldu lan. Keçilere de bakak. Bunlar da hayri koyduk ya.
Oy. Hayır.
Oynadı Hayri'ni.
Hayır, gel bakalım. Gel hayır. Hayır. Oo.
Hayri seni yiyecek.
Hayır.
Ve o zaman benekli yiyecek.
Ben yemiş.
Ve o zaman zıp zıp yer. Tamam hadi gidelim de hadi. Hadi akşam oldu eve gideceğiz hadi. Hani keçiler deden salıpmış. Bakacak mı keçilere? Hani otunu toplamıyor. Ne yapak?
Kırkak.
Kırkak.
He.
Tamam kırkacık. Keçi hani buradan işte. Keçilerimiz burada. Bak.
Burada kediler bile.
Gel çık. Hadi kapatalım çıkalım.
Daha
Daha akşam oldu gidelim de. Bakın ondan sonra. Eve gidelim mi?
Hayır.
Eve gidelim. Daha iyi akşam diyelim. Hadi sen de iyi akşamlar diyelim. Video çekilişte diyen iyi akşamlar. Hay. Diyen iyi akşamlar.
Ama
Diyen iyi akşamlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Baba.